Merhaba arkadaşlar, oyun tarlasına hoş geldiniz. Bugün çok korkunç bir şey oldu. Elektrikler kesildi.
Evet.
Şu an
Elektrikler kesildi. Her yer karanlık.
şu an ışığımız olmasa yani bizi göremeyeceksiniz.
Evet.
Bakın mesela şu an biz gözüküyor muyuz? Hayır. O yüzden bunu koyuyoruz. Arkadaşlar feci bir patlama oldu. Ben video izliyordum. Ay.
Patlama oldu değil mi?
Evet kanka, boom diye ses geldi.
Ben de duydum. Ben diyorum o ses nereden geldi dedim. Elektrik kesilmiş.
Ben televizyon seyrediyorum.
Ben de şey...
Birden televizyon bir kapandı, ışıklar da gitti.
Ben içeri doğru gidiyordum, ışık kapandı. Fail.
Aşkımı bırakamadım. Cici. İşte biz de burada oturuyoruz. Tabletlerle oyun oynuyorduk. Çok fi kanka çok feci patladı ya.
Blok açalım dedik.
Cidden patladı.
Ama onu belediye yarın anca yapar. Ay pardon.
Terbiyesiz.
Kerim sen. Kerim sen. Keşke internet olsa bari ya. Değil mi?
Aynen arkadaşlar. Hayat internetsiz geçmiyor. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın.
Benim kanalım da var.
Umarım bunu beğenirsiniz. Çünkü çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Korkusuz oyuncular diye.
Yani çok güzel olacağını düşünüyorum.
Korkusuz oyuncular. Yani. Tabii ki deyince. Şöyle biraz aşağı doğru yapayım. Çünkü şu tam gözükmüyor çünkü. Arkasına bir şey koysak.
Arkadaşlar bir de bunun üstüne yağmur da yağıyor.
O bug oldu. Ah be.
Yani yağmurla beraber galiba yağmur patlattığını düşün.
Arkadaşlar şu oyunu oynuyor.
Ay arkadaşlar çok güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederiz. İsmine bakalım kanka, çık oyundan.
Stitch, Stitch,
Stick, Stick Man yazın çıkar zaten.
Stickman Dis, Discovered mi öyle bir şey.
Çok güzel yani ben de oynuyorum.
Bak şu an mesela adam ölüyor.
Aynen adamın böyle bildiğiniz.
Amaç bu. Ama ilk başlarda biraz zor para kazanıyorsunuz tabii ki de.
Aynen.
Sonradan yani benim şu an kırk altı binim var.
Benim de bayağı vardı. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Yani güzel gözüküyoruzdur umarım. Çünkü karanlık. Belki de gözükmüyor olabiliriz.
Evet.
Oha. Abi içine girdi.
Oha. Hep giriyor ki kanka. Neredeyse hep giriyor.
Ha, bunu izleteceğiz şimdi. Arkadaşlar size bir şey izleteceğiz, bir dakika.
Oha. Evet arkadaşlar, şimdi izleteceğiz size. Evet arkadaşlar, bunu iyi izleyin. Çok, çünkü çok feci bir şey. Bakın eli oraya sıkıştı, gördünüz mü? Ya.
İşte böyle.
Bu yüzden çok güzel oyun yani. Skorunuz ne kadar yüksek olursa o kadar çok para veriyor.
Aynen.
Kanka without winch'le diyor. Yani e, şey şey demeye çalışıyorum. Yani araçsız, yani sadece insanı aşağı fırlatacağım. Ve tek seferde dört bin beş yüz puan yapacağım.
Her türlü.
Yani birazcık İngilizcem var arkadaşlar. Birazcık ama. Çok değil.
Yo.
<laughs>
Kafası bir yere girdi.
Arkadaşlar nasıl elektriğin ne zaman geleceğini cidden bilmiyoruz yani.
Kanka bence daha belediye bile gelmedi ya.
Her şu an biz Yalova'dayız arkadaşlar. Bayraktepe'nin ışıkları yanıyor şu an ama
Hayır abi değiliz.
Sultaniye'deyiz.
Bir tane değil.
Evet. Bayraktepe'nin ışıkları yanıyor.
Aynen kanka, senin dediğin, dediğin gibiymiş yaptı.
Şimdi kırk kez kafa vur.
Kafasını.
Kafa.
Aynen. Kafasına vuracak. Kanka yeni skin almayı düşünüyorum. Aldın mı? Big. Big'in ne olduğunu biliyor herkes.
Kanka.
Şişko demek.
Benim gibi.
Önden bir şey çıkmış. Önden yürüyor göbek.
Bir de zor kemikleri kırılıyor bununla.
<laughs> Dağda kalın lan kemiği görmüyor musun? Şu ayak kemiğine bak. Bak bak. Oğlum buna daha da çok puan kazanıyor lan.
Oha!
Oha.
Ne yaptı arkadaşlar?
Ay bu buradan çıkmaz çıkmaz. Bug'ı görüyor musun? Çıkmaz. Çıkmaz. Lan. Abi ne güzel bug oluyordu. Lakatın ya.
Kokuyorum. Kokuyorum arkadaşlar.
Banyo yapıyoruz.
Ha. Arkadaşlar bu arada elektrikler üç saat önce mi ne? Biz dışarı çıktık bisikletlerle. üç saat boyunca gezdik. Şu an daha yeni geldik yani. Te terliyiz yani.
Ben değilim.
Nasıl?
Oha.
Oh, işkence.
Abi arkadaşlar bunu size göstereceğiz. Adamın beynine girdi. Tam boğaz kısmında.
Aynen.
Evet. İleride. Evet, tamam. Evet arkadaşlar şurada.
Hı.
Bakın. Biraz sonra girecek.
Evet.
Hala girmedi. Bir de
Çok yavaş ilerliyor.
ağır çekimli.
Evet burada galiba.
Aynen burada giriyor. Hala girmedi.
Evet arkadaşlar görün şimdi. Parmağını çek kanka.
Ay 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 ay.
Ay.
Bak şimdi girdi. Bakın girdi.
Yakup göstereceğim şey şimdi bak. Öyle işte ya arkadaşlar.
Anladınız siz.
Oyun gerçekten güzel. Şu an kaç kez söylediğimi bilmiyorum. Galiba beş kez ya da on kez. Yani indirin, mutlaka indirin.
Ka adam yere çarpıyor geri sekiyor.
Bu bir reklam değildir. Bakın sadece bir tavsiye.
Ka adam yere çarpıyor geri sekiyor.
Aynen.
Bak gördün mü? O kadar şişko ki. Ayak kemiğini gördün mü? Kapkalın. Ne?
Sözlerine biraz dikkat et yani.
He sana demiyorum ki adama diyor.
Olsun, alın üstüme.
Bak şurası neden karanlık gözüküyor?
Ayarlarız.
Hı. Bak karanlık gözüküyor.
Arkadaşlar şu an gözüküyor iyi değil mi?
İşte.
Bir dakika. Bak. Ha.
Bak karanlık gözüküyor.
Tamam tamam.
Hı.
Ha.
Oha, bug olmuş haberim yok.
Oho.
Da burada elli bin olduysa kanka ileride. Abi şişkoyla çok bug yapılıyor.
Oh, oh.
Bitmedi. Bedavamız da var. Tekrardan ezin şunu. Fake attı.
Evet arkadaşlar.
Of.
Abim geldi. Ne yapıyorsun abi?
doksan bir bin yaptım kanka.
Oho.
Oyunun prosu olduk.
Aha.
Benim bunda rekorum yüz yirmi üç bin üç yüz yirmi.
Kanka arkadaşlara kafa topunu göstersene. Arkadaşlar şu an tablete yağmur geldi. Aynen ciddiyim, yağmur geldi.
Bir de yağmur yağıyor üstüne. Al arkadaşlar iki güne işte dün deprem oldu dört nokta dört.
Aynen. Dün değil arası gün olmasın o.
Dün oldu kanka.
Burak kaldığı gün olmuştu. Cumartesi günü.
Dün oldu işte dün.
Lan dün pazar.
Bugün pazartesi mi? Gerizekalı.
Evet. Yok lan.
<laughs> İşte ya mal.
Aynen dün oldu. Dün oldu tamam.
Dün oldu.
Dün oldu arkadaş.
Sabah şimdi bir daha patladı.
Ne oluyor lan?
Oğlum trafo patlıyor lan. Arkadaşlar duydunuz değil mi?
Arkadaşlar çok çok değişik şeyler oluyor şu an. Ben korkuyorum.
Trafo patlıyor. Aynen dünya zombi arası.
Korkuyorum.
Korkuyorum kanka sen.
Korkuyorum.
Kanka şişkoyla çok güzel bug'lar yapılıyor ha.
Aynen kanka da alınıyorum üstüne. Bir dakika arkadaşlar.
Sana demiyorum ama mal.
Arkadaşlar. Heh.
Oha.
Böyle de olmuyor ya.
Sana eğilmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar gerçekten çok şey. Aa, tablet düştü.
Kırdın kanka.
Pardon arkadaşlar, çok çok üzgünüm.
Video çekmeye alışmam lazım çünkü
Kanka sanki bir tane daha patlayacak. Duyuyor musun sesi?
kanka
Cız diye ses geliyor.
aynen geliyor arkadaşlar, çılgın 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 şeyler oluyor.
Ay cız diye ses geliyor.
Ben cidden korkmaya başladım. Cidden yani.
Oha gördün mü kanka?
Oha. Bunu izletmeyi.
Orada hatta çıkmaz çıkmaz.
Oha ne oluyor lan, kafası şey oluyor. Kafası.
Çıkma lütfen, çıkma, çıktı be. yüz yirmi sekiz.
Oha. Çocuk skor açtı.
Kanka. Ben şu an şok.
Şok. Oh.
yüz yetmiş dört bin yaptım, bunu da videoda yaptım.
İzlet izlet.
üç bin T L verdik. Arkadaşlar bunu izlemeniz gerekiyor. Bakın. Tam kesili gösteriyorum. Görüyorsunuz şu an. Skoru da görüyorsunuz.
Şu an buralar hiçbir şey arkadaşlar.
E burada hiçbir şey yok. Adam burada uyuyor sanki. Ama burada sıçıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Skor yüz yetmiş dört bin.
Şu başa bakın arkadaşlar, sallanıyor. Tövbe tövbe.
<laughs> Aklımıza başka şeyler gelmesin. Artı on sekiz.
I don't please. Evet görüşürüz arkadaşlar.
Help me.
Help me diyor bize.
Ay, ay çok feci olmadı mı?
Ne yapıyorsun diyor. Oh.
Gördün mü havadaki taklayı?
Arkadaşlar çok feci. Burada da bitti.
Aynen. Ben de acayip para kazandım.
Arkadaşlar çok susuyorum ben ya.
Arkadaşlar yine trafo patlayabilir, elektrik girer.
Şimdi yani bakayım saate. Saat on bir buçuk, yani ikiye kadar beklemek zorundayız. Uyu ben zaten yani uyuyunca bir daha zar zor yani kolay kolay uyanmıyorum.
Aynen oruç tutacağız yarın.
O yüzden.
Hmm. Bir de yarın oruç tutacağız değil mi?
Bu arada bu arada arkadaşlar video çektim iki tane, onları atacağım.
Oha.
Hiç yani şey zannetmeyin.
Ay, kanka o diğer tabletleri değil miydi? Nasıl açacağız?
Aa aynen.
Hatta biz de zenginiz yani. üç tane tablet var.
Aynen arkadaşlar.
Zenginlik.
üç tabletten. Çünkü neden?
O havada takla at.
Çünkü şu an Yakup'un, yani kuzenimin ismi Yakup, benim de Efe. Ya şu an Yakup'un oynadığı tablette yani video çekme programı var. Ama işte kasıyor.
Ama kasıyor.
Ama öbür tablette kasmadığı için biz öbür tabletten çekiyoruz. Gayet de güzel oluyor. Yani umarım beğenirsiniz çünkü atacağım.
Ha. Ben de iki tane video çektim. Ben de açacağım.
Ee, size şöyle bir ipucu vereyim. Issız ada. Böyle adada kaldık.
Aynen.
Orada gelişeceğiz.
Benimki de Skyblock.
Aynen. Bunun ikisi de.
Hatta Efe'yi trolledim.
Evet, salak işte.
<laughs> Kanka ben onu bir ara oynamıştım.
Sana söylemedim. Ben de trollendim. Açtım sandım, ben burada hiçbir şey yok dedim. Sonra bir patladı ama kenarlara diamond var, gördün mü?
Vallahi görmedim.
Diamond vardı oğlum. Demir diamond vardı.
Güzel güzel.
Görev yaptım.
Arkadaşlar umarım beğenirsiniz çünkü çok çılgın aksiyonlar yaşıyoruz şu an burada. Aynen çok feci çılgın aksiyonlar yaşıyoruz.
Hala da ciddi ses geliyor arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Like atın.
Sizleri seviyoruz. Like atın yine. Bye bye.
Bay bay.
Sizleri seviyorum. Eh, atamıyorum.
Like atın.
Bye bye.
Like atın.